Makinesi birinci öncelik değil ama ihtiyaç karşılamak için o dönemde okulda her şey mevcut. O dikiş makinemiz ve elektrikli süpürgemiz de o yılların hatırası.
Ve bu da o döneme ait elektrikli süpürgemiz diyorsunuz ve hemen burada da daktilolar var.
Evet.
Sanırım ünlü yazarların yazmaya başladığı ilk daktilolardan birisi bu olsa gerek. Hocam çok teşekkür ederim. Bizi aydınlattınız. Son bir şey daha sormak istiyorum ben. Bu müze hafta sonunda açık mı acaba?
Yani hafta içi açık, hafta sonu okulumuzda eğitim öğretim devam etmediği için cumartesi pazar günleri kapalı ama hafta içi herkes ziyaret edebilir. Son bir şey söylemek istiyorum. Okul binamız Kültür Bakanlığı tarafından da tarihi bina olarak tescillendi. Bu nedenle sadece bu müze değil, tamamen okul binamızın tamamı aslında bir müze.
Peki, çok teşekkür ederim.
Biz çok teşekkür ediyoruz.
Ben yine okul müdürümüzden rica edeyim. Belli dönemler için en azından, değil mi Sayın Müdürüm? Hafta sonunda açılırsa, Ankaralıların hizmetine sunulursa güzel olacağını düşünüyorum.
Tabii ki her zaman hizmete hazırız.